Şu an Bostancı Gösteri Merkezi'ndeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nın başlatmış olduğu 40 bin kadın 4 milyon ev projesi için CHP'li kadınlar bugün burada. İstanbul'un dört bir yanından gelen kadın kolları coşkulu bir kutlamayla seçim startını verdiler.
Cumhuriyet Halk Partili kadınların şöleni var bugün. İktidara gelene kadar görevimiz var.
Hani şimdi biz haykırırız.
Emeğimiz var, sözümüz olacak. Cumhuriyet Halk Partisi kadınları el ele, kol kola, omuz omuza.
Açılır kaplı bir kitap.
Cumhuriyet Halk Partisi kadınlara karşı pozitif ayrımcılık yapıyor. AKP ile arasındaki temel fark şu. AKP kadını sadece doğuran, evde çocuğuna bakan, üretimin dışında kalan bir varlık olarak görüyor. Cumhuriyet Halk Partisi ise kadınlara karşı pozitif ayrımcılık yaparak onları sosyal hayatın içine çekmeye, iş yaşamının içine katmaya, ekonomik özgürlüklerini de kazandırmaya çalışıyor. Kadın Kolları Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli siyaset organlarından biri. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimlerde, organlarda %30 oranında kadınlara ve gençlere yer vererek bir anlamda da olsa eşitliği sağlamaya çalışıyor. Bugünkü etkinlik de 7 Haziran seçimlerine ilişkin bir hazırlık. Biliyorsunuz 47 gün sonra Türkiye genel seçimlere gidecek ve genel seçimlere giderken kadınların siyasetteki dinamo gücü olduğunun farkında. Bu aslında bir moral motivasyon toplantısı. Bugün kadınlara Cumhuriyet Halk Partisi'nin bildirgesinde ortaya çıkan maddelerin nasıl anlatılacağına ilişkin bir eğitim verilecek ve kadınlar sosyal hayatın içinde bu bildirgedeki maddeleri gidip komşularına, çalışan kadınlara ya da hayatın diğer alanında görev yapanlara ya da çalışmayan kadınlara anlatacaklar. Ve kadınlar da yarından itibaren sistemli bir şekilde çalışmaya başlayacaklar.
40 bin kadın 4 milyon ev eğitim projesi tanıtım toplantısında CHP İstanbul İl Başkanı Murat Karayalçın konuşma yaptı. Karayalçın'ın "Sizler hepiniz Kılıçdaroğlu ve Genel Başkansınız. İktidarın yolu kadınların mücadelesinden geçiyor" sözleri salonda büyük alkış topladı. Proje 23 Nisan'dan itibaren hayata geçecek.